Bir güzel huy. Sabır ruhun bir melekesidir. Sabreden kişi güzel huylu demektir. Tahammülü zor ve nefsimize ağır gelen şeylere katlanmak ancak sabırla olur. Hakkı müdafaa ve muhafaza etmek için gösterilen sebat, sabretmekle mümkündür. Dinin ve aklın hoş görmediği ve nefsin meşru olmayan istek ve arzularına mukavemet edebilmek ve Allah'ın emirlerini yerine getirmek için sabırlı olmak durumundayız. Aksi takdirde sabır olmadan, hayatta kendi elimizde olmadan başımıza gelen ve büyük elem ve keder veren bela ve musibetlere karşı nasıl ayakta kalabiliriz ki? Hoşlanmadığın şeye sabretmende büyük fayda vardır. Ahmet bin Hanbel, buyuran Peygamberimizin, sallallahu aleyhi ve sellem, pek çok olay karşısındaki sabrını her zaman örnek almalıyız. Rabbimizin belalarına çok sabreden ve nimetlerine çok şükreden, İbrahim, 5, kullarından biri olabilme duasını her zaman yapmalıyız.